Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün Roblox T V kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Roblox Brookhaven oynayacağız. Evet. Karakterimle evet birkaç değişiklik yapmış olabilirim. Sizce karakterimde ne, ne değişmiş? Pardon. Hemen kendisi de değişiyor ya. Neyse. Bak, Roblox T V'ye hoş geldiniz. Benim niye üstüm böyle? Ben böyle mi yapmıştım yok? Allah Allah. Ben böyle değilim. Ay. Bir dakika arkadaşlar, ben böyle değilim normalde. Durun bir dakika, şimdi değiştireceğim. Tamam, şimdi değişti. Patron. Ben şimdi sana patron kim göstereyim mi? Bir dakika, ben şimdi size patron kim göstereyim. Size patron kim göstereceğim şimdi. Al öyle yat aşağı lan. Şimdi lan. Kaçma lan, gel lan buraya. A F K. <laughs> Ne oldu lan buna? Arkadaş bismillahirrahmanirrahim. Buna cin bulaşmış. Neyse, benim bugünkü işim gidip bir tane ev bulacağım. Evet. Bugün inşaat yapıyoruz. Fakat bir dakika. İnşaat için şu anda uygun değilim. Şimdi. Tamam, şimdi olacak. Tamam. Şimdi evimizi seçelim. Üstümü de değiştireyim inşaat için. Tamam. Tam burayı bekleyeceğiz. O zamana kadar evimize de birazcık bakalım. Evet. Evimiz bu şekilde bir evimiz var. İnşaat için birazcık bekleyeceğiz. Adamlar belki gelip bize yardım ederler.
Çık şuraya. Muzaffer. Çatıya bunları ekleyeceğiz. Oho, çok işimiz var. Çok çok. Çok işimiz var. Hadi. Bu arada şunu da bir kaldırayım. Hadi bekliyorum. Hadi. Hadi. Şimdi şu sonuncu eve kadar götüreceğim. Hadi. Tamam. Böyle. İnşallah arabasını da getirelim. Şimdi şurada kendimize bir girebileceğimiz bir delik açalım. Hop, şuraya da düzeltelim. Evimi yapacağım. Arkadaşlar bu ev tam hazırlanmalı ki paket. Şimdi bakın şöyle. Noodle siz alıyorsunuz, geri kalanı siz ısıtıp yapıyorsunuz ya, benim evim tıpkı onun gibi. Ben ne yapıyorum? Alır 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 alır. Ezip geç, ezip geç, ezip geç. Hoppa. Lan ne yapıyorsun lan? Git lan. Bu benim inşaatım. Ne yapıyorsun? Ezip geçerim lan. Ki sen kimsin bana bakacaksın? İnşaatı bölüyorsun sen. Bildiğin inşaat bölmecisisin. Oho. İnşaat bölmecisi mi? Espri yaptım arkadaşlar. Biriniz o desin. Hala şükür gitti. Geç geç geç, ezip geç, ezip geç, ezip geç, ezip geç.
Heh, tamam. Bu yer hazır. Tamam, bu bitti. Hemen gidip şu diğer tarafı da yapayım. İkinci tarafı da bitireceğiz ve çok güzel bir ev olacak. Şimdi şunun bir tepesine çık. Ya da çıkma. Aç ışıkları. Bu mu ya? Bunlar, bunlar açılıp kapanmalı arkadaşlar. Yeşil tuşa basın sadece. Işıkları açık. Evet. Attım topraklar burada. Şimdi şimdi makine şimdi makineye çıkmamız lazım. Çık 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 çık. Aha düşüyordum. Neyse hadi bir şu araca. Bu arada şu benim şu an şimdi fakat şöyle yap. Tamam, bunu ben şimdi nasıl indireceğim? Ne basacağım? Şu kırmızı tuşa mı basacağım? Ha böyle. Aşağı doğru. Çık çık çık. At at at. Çık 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 çık. Bunu da öğrendim ha. Tamam. Şuraya ekledik. Sağ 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 sağ. Şuraya da ekle. Bir dakika, bu evin kamerası ne alaka? Bu on dakikalık bir video olacak arkadaşlar. Ha, üç dakikam kaldı. Acilen bu evi bitireyim. Tamam, burası da bitti. Atlıyorum aşağı. Esfele av yere düştüm. Neyse. Şimdi ikinci, şimdi üçüncüye geçtik. Tamam, üçüncüye de geldiğimize göre ışıklar açık. Proje için buraya. Oo, buraya da çok iş var. Ha, şimdi şuraya havuz için yere kazmam lazım. Havuz için, havuz için. Ha, en eğlenceli kısmı havuzdur çünkü.
Bir bilemedim şu araca ya. O için şurayı kas. Kas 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 kas. Kas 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 kas. Tamam. Şimdi tuvaletimizi yapmak zam yapma zamanı. Bakmayın ama. Hı, tamam. Bitti tuvaletim. Bu bölümü daha bitmek bitti mi? Tamam. Bu bölme de bitti. Şimdi ikinci bölmeye. Hı, tamam. İkinci bölmeyi de yapacağız. Evet, neredeyse bitti. Çatıyı da çatıya da gidip yapmam gerekiyor ya. Tamam, burayı da hazırlayacağız. Şimdi merdivenden çık çık çık. Çık merdivenden, şurayı da yap. Şimdi inşaat malzemelerini almam lazım. Evet, tornavida. Evet, evet. Kürek. Evet. Şimdi nasıl yürüyor be? Hı? Hı. Hı. Arkadaşlar şu sağdaki şu sağdaki F tuşuna hep hızlı hızlı basarsanız işte böyle oluyor. Allah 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 Allah. Tamam. Silah ne aldı? Silah yedekten alacağız. Yedekten bismillah oyna oldu ya az önce oyna. Tamam, şuraya da ekleyeceğiz biz. Evet, ikinci katmana ve neredeyse evimiz bitti. Evimiz neredeyse bitiyor. Çatıya bakayım, çatıyı tamamlamışlar mı? Evet. Şu sağdaki boyamalar da var. Orayı boyayacağız. Buraya ekleyeceğiz. Ekleyeceğiz bunu. Tuvalet ne alaka? Aa, sıkı bir de tuvalet. Ne alaka ya? Neyse. Allah, havuza düştüm. Havuza su doldurmamışım. Havuza nasıl su dolduracağım ben? <gasps> Tabii ki de. Arkadaşlar o çok iyi oldu. Evet. Bu. Evet, bu işe yarar. Doldur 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 doldur.
Tamam, doldurduk. Havuzu da doldurduğumuza göre şimdi yukarı çıkabiliriz. Yukarı da tamamlayacağız. Evet, duvarlar ha- hazır. Burası hazır. Kapı hazır. Bu kapı hala içinden geçebiliyorum ben. Abi sen daha kapı. Kapı ne alaka? Kapıyı nereye koyacağız biz? Heh, balkonu da. Evet arkadaşlar. Sonuncu yere bak yapacağım ve video bitecek. Ve arkadaşlar video bu kadardı. Beğenmeyi, beğen, beğen, beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.